Sunacağımız yerel yönetimler bildirgemiz, yerel demokrasiyle özgür kentleri nasıl kuracağımızın programıdır. Bildirgemiz adaletin, barışın, özgürlüğün, eşitliğin, kardeşliğin, demokratik sistemin yerelden nasıl yayılacağının göstergesidir, onun programıdır. Bildirgemiz fabrikadaki, tarlalardaki, atölyelerdeki işçilerin hakkını savunan ve çözüm üreten bir programdır. Bildirgemiz güvencesiz, geleceksiz, mutsuz olmuş olan gençlerimizin mutluluk kapılarını, gelecek kapılarını yerelden nasıl yollarını açabileceğimizin programıdır. Bildirgemiz engelli kardeşlerimizin kent içinde yaşamlarını rahatça idame ettirebilmeleri için kentin dönüşümünü nasıl sağlayacağımızın programıdır. Bildirgemiz yaşlıların demeyeceğim tabii ki, ileri yaştaki bütün dostlarımızın, arkadaşlarımızın, yurttaşlarımızın huzur içinde kentte yaşayabilmelerinin programıdır. Ve bildirgemiz Hatay, Maraş merkezli yaşanan depremi, Soma, Ermenek ve şimdi ne yazık ki Erzincan, İliç'te yaşanan maden işçileri katliamına karşı sermayenin, kapitalizmin vahşi bir biçimde doğayı sömürmesine ve bu iktidarın son 20 sene içerisinde sermayeye, yerli ve yabancı sermayeye peşkeş çekmesine bizim doğamızı, buna karşı çıkan bir programın yerelden geliştirilmesinin programıdır ve yol haritasıdır. Doğanın haklarını savunmanın programıdır. Ve bizim bildirgemiz erkek egemen sisteme karşı cinsiyet özgürlükçü, demokratik, ekolojik, yerel yönetimlerin programıdır. Kadınların, farklı cinsel yönelimlere sahip bireylerin yaşamlarının kentlerde nasıl kolaylaştırılacağının programıdır. Ve bizim bildirgemiz aynı zamanda 5000 yıllık mücadele tarihimizin, son süreçte coğrafyamızda Kürt halkının, Türkiye'deki devrimci sosyalist mücadelecilerin, komünistlerin ortak olarak yürütmüş oldukları mücadelenin, birikimlerin, deneyimlerinden süzülerek gelen bir bildirgedir. Ve yine bizim bildirgemiz kayyımın unutturmaya çalıştığı yıllara dayalı belediyecilik birikimimizi ve deneyimlerimizden süzülmüş olan bir programdır. Bildirgemiz otoriter, merkezi yönetimlere karşı güçlendirilmiş, yetkilendirilmiş yerel yönetimlerin programıdır. Söz, yetki ve kararın halka ait olduğu demokratik bir programdır. Ve bizler bugün programımızın özetini, bildirgemizin özetini sizlere sunacağız. Ama bizler köy köy, mahalle mahalle, kent kent, Seçimlere kadar bildirgemizi ve nasıl bir yerel yönetim modeliyle yola devam edeceğimizi anlatacağız. Ama 1 Nisan'dan sonra değerli arkadaşlar, kazandığımız bütün belediyelerde programımızı uygulamaya geçirmek üzere yola koyulacağız. Bildirgemiz şimdiden bütün halklara hayırlı uğurlu olsun. Mutlaka başaracağız, mutlaka kazanacağız.
Demokratik yerel yönetimler yolculuğumuz sürüyor, sürecek, sürmeye devam edecek. Demokratik yerel yönetimler yürüyüşümüz büyük bir umutla, inançla ve kararlılıkla sürüyor. 1970'lerde Hilvan, Batman, Fatsa ve Amed'de oluşturulan devrimci yerel yönetimleriyle 1999'dan bugüne kadar Gülten Kışanaklarla devam eden tüm tarihsel çıkışlar, eksikleri ve başarılarıyla hepimizindir. Katledilen belediye başkanlarımız başta olmak üzere hukuksuz bir şekilde görevlerinden alınan, tutuklanan ve sürgüne yollanan yol arkadaşlarımızın yarım kalan hayallerini gerçeğe dönüştürmek için her zamankinden daha kararlı, daha inançlı ve daha umutluyuz. Yerel yönetimlere yeni bir ufuk kazandırdık. Yerel yönetim deneyimlerimiz süresince insanların özgürce yaşayacağı kentler ve yerel birimler yaratmak için uğraştık. Çok dilli belediyeciliği, eş başkanlık sistemini ve yerel demokrasi deneyimleri bu ülkenin tarihine yazdık. Tüm bu kazanımları büyütmek ve halklarımızla birlikte ileriye taşımak için geliyoruz. Bizler defalarca kazandık, defalarca başardık. Yine kazanacağız, yine başaracağız. Bizim, yani halkın olanı, halklarımızın olanı geri almak için geliyoruz. Daha iyisini hep birlikte kurmak için geliyoruz.